Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz arkadaşlar. Ben konuşamadım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Güzel mi? Yeni şeyim arkadaşlar, skinim. Yani şey, profil demek istedim. Hemen kısalım arkadaşlar. Şunu arkadaşlar, şu kadar. Ses geliyor mu? Hayır, evet. Şimdi arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdilik yeni profilim güzel mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar, zengin fakir çekeceğim. Güzel bir hikaye olacağını düşünüyorum. Ya da arkadaşlar, zengin fakir yapmayalım. Bir şehir kuralım mı? Orada hikayemiz olsun. Ne dersiniz? Olur mu? Arkadaşlar, olursa çok süper olur. Arkadaşlar, şimdi buraya güzel bir tane şehir kuralım. Nasıl şehir kurabiliriz mesela? Ne şehir kuralım? Şehrin adı Pro Mine adını düşüneyim bakayım. Ne olsun? Minecraft Pro'ları olduğuna göre Minecraft Pro'su. Evet, Minecraft Pro'ları şehri. Çok güzel bir tane şehir. Şimdi buradan böyle böyle. Buranın arkadaşlar, ben buraları komutla yapayım, geliyor. Arkadaşlar, iyi oluyor mu? Böyle yaptım. Bir tane şimdilik buradan buraya döndüreceğim. Şuradan şurayı koyuyorum. Ve şöyle, tamamdır. Beyaz yün alayım. Şuradan bir tane beyaz, bir tane de siyah. Böyle dönüşü olsun arkadaşlar. Ve altına da bunu koyalım. Tamamdır. Bakalım. Evet. Sonra şuraları kıralım. Buranın koordinatını alalım. Kazalım. Azıcık şuralarda evler olacak yanlarda. Şimdi buranın koordinatını da alalım.
Sonra evet, şuraları da kaplayalım. Evet. Böyle. Şuradan şimdi dönüş atacağız. Üçünü kıralım. Şimdi arkadaşlar, ben isterseniz yolları tamamlayayım. Geleyim, evet. Daha mantıklı olur diye düşündüm. Adı Minecraft Pro'lar şehri. Çok güzel bir ad. Lan. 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 Lan takıldı. Lan. Gitmiyor. Lan. Arkadaşlar. Lan ekran dönmüyor. Dön. Dönsene. Gidemiyorum. Lan Bobby, senin işin bu kesin. Hı, düzeldi mi? İnşallah düzelmiştir. Lan. Bir dakika, ben ayarlayacağım. Lan. Lan bir şey alamıyorum. Lan. Tuşlar. Tuşlar gitti. Ha, geldi. Nasıl o? Bobby'ymiş kaşın ya. Bobby ile hava atmıştım. O da bana böyle bir ceza vermiş olabilir. Aa, olabilir. Bobby her şeyi yapar. Şimdilik. Bobby bırak şimdi. Şimdi buradan şöyle ben buraları bitireyim, hemen geliyorum. Bitirdim arkadaşlar. Şimdi yeni bir şeye geçiyorum. Şimdi bu sürpriz. Aa, güzel olmuş mu arkadaşlar? Kendim yaptım böyle. Güzel yapmış mıyım bakalım şimdilik. Buralar her şey olduğuna göre bir şey daha eklemem lazım. Evet. Tamamdır. Başka ne ekleyebiliriz arkadaşlar ki? Mesela arkadaşlar, arkadan ses gelebilir. Özür dilerim. Bir de arkadaşlar şey, bu güzel olduysa devamını bir getireceğim. Hemen şunu sabah yapalım. Bakalım güzel mi? Hepsi olsun, kile çekeyim bakalım. Kil. Arkadaşlar size iki tane kanal vereceğim. Birincisi benim kanalım. İkincisi abimin kanalı. Adı Hard Türk. Size ben atarım onu. Onu 5 günde 100 abone yaparsak size Tüm kodları veririm. Evet, beni 100 abone yapın. Bir de o abime hard türkü yapın. Tamam mı? Kaç günde yaparsanız o kadar çok kodu vereceğim. Söz veriyorum size arkadaşlar. Vereceğim. Size yemin ediyorum vereceğim. 100 abonede. Mesela tüm bildiğim kodları vereceğim. Söz. Hadi. Olun abone. Hadi hadi. Olmayı unutmayın. 100 abone olalım. Hem kodları vereceğim hem de bak benim profilimi nasıl yaptığımı göstereceğim. Bunun devamını şimdi ben buraya evler dikeriz. Bekleyin. Buraya bir de güzel bir tane polis merkezi dikerim ben. Hadi görüşürüz. Bye.